Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya lideri Vladimir Putin'in görüşmelerine çok az bir zaman kala Suriye'nin doğusunun karışması acaba bir tesadüf mü? Ben hayatta hiçbir şeyin tesadüf olduğuna inanmam. Yani orada yaşanılanlar, birdenbire yaşanılanlar, Amerika Birleşik Devletleri desteğindeki P K K P Y D güçlerini fena halde sıkıştırıyor. Ve bu sıkıştırma aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin de sıkışması demek olduğu için acaba kim nerede ne yapıyor, nasıl bir manevra dönüyor ve bu manevra nereye doğru gidiyor, ona bakmak lazım. Çünkü bildiğim kadarıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgeden çekilmesi gerektiğini geçen Temmuz ayında söyledi. Yani hem de Rusya lideri Putin'le e, Özbekistan'daki e, zirvede e, buluştuktan sonra söyledi. Yani esasında Putin'le Erdoğan'ın anlaştığı birkaç <laughs> konudan biri e, Suriye'deki Amerikan askeri varlığının sonlanmasıyla bağlantılı. Ha, Türkiye'nin bugünkü şartlarda ekonomisiyle, şusuyla, busuyla mevcut şartlarında bu tür bir kampanyayı yürütebilir mi, yürütemez mi bilemiyorum. Ama bu çatışmanın Türkiye'nin işine geldiği konusunda hepimiz hemfikiriz. Çünkü ilk defa e, Amerika ile beraber yaklaşık iki bin on dört yılından bu yana neredeyse on yıldır bu bölgede etkinliğini arttıran, devletleşme sürecini sürdüren, şu yapan, bu yapan P K K P Y D unsurları ilk defa ciddi bir tepkiyle ve meydan okumayla karşılaşmış durumdalar. Şimdi çatışmalar sürüyor. Yani o bölgedeki e, Arap aşiretleri e, P K K P Y D unsurlarına karşı boş değiller ve gelen bilgilere göre, uzman görüşlerine göre hepsini okuyorum. Bu bugünün işi değil arkadaşlar. Bu P K K P Y D'nin Amerika desteğinde Rakka gibi, e, Deir Zor gibi Arap nüfusun çok yüksek olduğu, Kürt nüfusun hemen hemen hiç olmadığı bölgelerde hakimiyeti kurmasından sonra başlayan gerginlikler zincirinin patlama noktası bu. Bu bir günde efendim Ebu bilmem ne isimli bir e, şahıs, e, Ebu Havla, e, e, Arap komutan tutuklanmış da yok uyuşturucu satıcılığı, yok rejimle işbirliği yapmakla suçlanıyormuş. Öyle bir hikaye değil bu. O kendi aralarında çözebilirlerdi. Demek ki bir birikim var o bölgede. Zaten araştırdım. Fırat Nehri Vadisi diye adlandırılan o çok hassas bölgedeki Arap aşiretlerinin ilginç bir tarihi var. Ya e, o tarihe göre, yani o oradaki Arap aşiretleri Baas rejimi bütün ülkeye hakimken bile otonom bir kimlik taşımışlar. Yani Hafız Esad, devamında oğlu Beşar Esed e, iş başına gelmiş olmalarına ve Baas rejimi bütün ülkeyi böyle kapsamış olmasına rağmen Fırat Vadisi, Fırat Nehri Vadi, Vadisi Arap aşiretlerinin hep kendilerine has bir özgürlükçü bir kimlikleri var. Bu tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye Demokratik Güçleri adını verdiği P K K P Y D üzerinden o bölgede oluşturmaya çalıştığı, anladınız değil mi? Tabii o bölgede oluşturmaya çalıştığı otoriteye doğal bir direniş. Bir de aynı zamanda yani diyor ki ya kardeşim ben Amerika ile beraber çalışıyorum burada, tamam. Suriye Demokratik Güçleri diye bir şey de var, o da tamam. Onun içinde bizim de adamlarımız var, o da tamam ama bir yere kadar. Burada Suriye Demokratik Güçleri benim vadimde, benim alanımda bana rağmen herhangi bir karar alamaz, herhangi bir şey uygulayamaz, bayrak dolaştıramaz. Bu bir de çatışmanın o yönden, o yüzden çok hızlı mevzileri aldılar, kontrol altına aldılar. Bunların oradaki Arap aşiretlerinin merkezi hükümetlere, merkezi hükümetlerinin bayraklarına falan bağlılıkları yok. Oradakiler tamamen bağımsız bir kimlikle bu işleri yürüten insanlar ve e, esasında bir başka karmaşık durum daha var. İyi anlatmaya çalışıyorum size. Gerçekten bu bilgilere ulaşmak da bayağı zamanımı alıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi bu DAEŞ veya IŞİD ortaya çıktığında iki bin on dörtte bu vadinin, yani Fırat Nehri Vadisi'nin iki kanadına da hakim olmuş arkadaşlar. Bunlar böyle şakkadanak ele geçirmişler. Fakat onlarla yürütülen mücadele sonrasında ortaya çıkan tablo, doğusu, o vadinin doğu kanadı S D G'nin elinde, yani P K K P Y D'nin elinde, batı tarafı rejim askerleriyle Şii milislerin elinde. Bir de böyle bir kompleks bir durum var. Karışık. Bunlar ikisi birbirine düşman iki taraf, yani batı doğu. Doğuda Kürt ve işte P K K P Y D var. Batısında vadinin e, rejim ve Şii milisler var. Anladığım kadarıyla oradaki rejim güçleri bu tarafta S D G'nin içinde olduğu ifade edilen Arap aşiretlerini destekliyor.
Silah veriyor, belki de para veriyor. Çünkü Orta Doğu'da para çok önemli. Hele aşiret reisleri açısından. Orada para çok önemli. O yüzden böyle bir de e, böyle bir durum var. Yani böyle bir e, büyük durum var. Şimdi e, Haseke ve Kamışlı'dan yapılan açıklamalarda yaşanılan Kürt-Arap çatışması değildir diye açık bir cümle kullandılar. Ee, yaşanılan bir Kürt-Arap çatışması olduğu yönündeki propaganda e, Suriye Demokratik Güçlerinin birliğini bozmaya dönük büyük bir yalandır diyor. Ee, ama esasında şöyle bir kağıt üstünde baktığınız zaman çatışan taraflardan bir taraf Kürt, öbür taraf da Arap. Yani sonuçta bunun bir siyasi bir çatışma olduğu kabul edilse bile sonuçta bir etnik bir yol ayrımı da yaşandığı çok açık ve net. Ve o bölgede Ömer ve Konoko petrol bölgeleri Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolü altında. Anladığım kadarıyla Arap aşiretleri de bundan rahatsız. Arkadaş siz e, P K K P Y D için çalışıyorsunuz, onlara mali kaynaklar arıyorsunuz, buluyorsunuz. E biz niye yokuz? E biz buranın asırlardır sahibiyiz, bu topraklar bizim. E bizim toprağımıza gelmiş Amerikan askeri petrolü e, P K K P Y D'ye vermiş. Bu da kabul edilebilir bir şey değil. Bütün bunları niye detaylı anlatıyorum? Çünkü bu öyle bir günde çözülecek bir sorun olmaktan çıkmış vaziyette. Öyle efendim Amerika araya girer çözeriz falan. Yok öyle bir hikaye. Bu, bu, bu önümüzdeki günlerde büyüyecek. Nitekim e, S D G'nin e, İlham Ahmet var işte eş başkanı, onlar da öyle oluyor ya. Suriye rejimi ve İran bunu bir Kürt-Arap çatışması olarak göstererek Suriye'de artan protestolardan kurtulmaya çalışıyorlar diyor. Bu da bir görüştür. Çünkü Süveyda, Dara ve diğer bölgelerde protestolar sürüyor. Rejim çok zor durumda. Yani rejim Nusayri, Alevi bölgelerinde de zor durumda. Orada da protestolar var. Aç ya millet. Aç. Aç insan tehlikelidir ya. Hiç bayrak mayrak dinlemez. Din iman biter yani. Aç adam. Çocuğuna ekmek bulamıyor, yumurta bulamıyor. Öyle bir durumdalar. Ve tabii rejim e, silah da kullanamıyor. Aç adama silah kullandığından daha büyük bir saldırıyla <laughs> karşılaşacaksın. Büyük bir olasılıkla bu çatışmayı büyüterek hani e, Araplar Kürtlere karşı hadi bakalım ey Arap nüfus falan böyle bir Arap milliyetçiliği ruhu yaratmayı çalışıyorlar. Bu tehlikeli.
Bu Türkiye'ye karşı da kullanılabilecek zaman içinde bir e, silah yani şey olarak. O yüzden e, gerçekten çok iyi takip etmemiz gerekiyor ve e, gerekirse tabii ki müdahil olabilecek e, güçleri toparlamamız lazım. Mesela Suriye Milli Ordusu'nun Afrin'de, İdlib'de, özellikle Halep kırsalında büyük harekatlara hazırlanması, bir kısmını gerçekleştirmesi falan, Türkiye'nin de ters yönden, batı tarafından bir hazırlık içinde olduğunu göstermesi bakımından önemli. Sözün kısası, sol üst köşedeki i harfine bakarsanız, basarsanız Kerkük'ü de e, görürsünüz. Sözün kısası, Irak ve Suriye'de derdimiz var. Yeniden daha büyüyen. Onu söyleyeyim. Bugünden söyleyeyim ki Ardan abi sen e, demiştin dersiniz bir gün. E, zaten söylediğimiz her şey bir gün oluyor. Bu da böyle bir şey. Ne yazık ki o coğrafya e, küresel güçlerin bilek güreşine döndüğü an itibariyle oradaki halklar için büyük bir sorun patlak vermiş durumda. Hoşça kalın.